Birinci olarak kadınlarda istediğimiz test yumurtalık rezervinin durumu nasıl? Yumurtalık rezerv testi. Yine aynı şekilde ultrasonla baktığımızda rahimle ilgili herhangi gebeliğe engel olabilecek olan rahim duvarından kaynaklanan büyük miyomlar, rahim içi boşluğuna doğru büyüyen miyomlar var mı yok mu? Yine rahim içi zarından kaynaklanan ve embriyonun geldiği yere yerleşerek gebeliği engelleyecek polip var mı yok mu? Bunun için detaylı bir ultrasonumuzu yapıyoruz. Daha sonra tüplerin değerlendirilmesine sıra geliyor. Acaba tüplerde bir problem var mı yok mu? Tüpler açık mı değil mi? Bunu en güzel bize ortaya koyan testimiz histerosalpingografi, yani rahim filmi. Evet. Rahim filmi adet hemen bitiminde çekiliyor. Adet görüp temizlendikten sonraki ilk 2-3 gün gebelik olasılığı yok. Olan bir gebeliğin bozulma riski yok. O yüzden bu dönem seçiliyor ve bu dönemde biz bir radyopak maddeyi vererek bunun tüplerden geçişini radyolojik görüntüleme altında takip ediyoruz, fluoroskopi altında. Tüpler açık mı değil mi? Rahimde doğuştan gelen bir şekil bozukluğu var mı yok mu? Rahimde bir perde var mı yok mu? Çift rahim var mı yok mu? Bütün bunları rahim filmiyle birlikte görüyoruz. Daha sonrasında yumurtlamanın olup olmadığına bakıyoruz. Bunun için bugün en yaygın kullanılan test tahmini folikülün çatlamasından 7 gün sonra progesteron hormonunun ölçümüdür. Çünkü progesteron ancak yumurtlama olduktan sonra üretilmeye başlanılan bir hormondur. Ve bu hormonun seviyesinin en az 5 ve daha üzerinde olması, tercihen onun üzerinde olması o ay büyük bir ihtimalle yumurtlamanın olduğunu bize gösterir. Ama tabii yumurtlama olduğunun en kesin kanıtı gebeliğin oluşmasıdır. Bunun dışında çok objektif bir testimiz yok. Bu arada AMH hormonunu adet döngüsünden bağımsız istediğiniz zaman baktırabilirsiniz. Ama tercihimiz genellikle adet gördükten sonraki ilk yarıdır, ilk 14 günlük dönemdir. Buralarda eğer ekstradan herhangi bir problem görürsek daha ileri testlere geçeriz ama öncelikli olarak bayanlarda temel olarak istemiş olduğumuz testler öncelikli olarak yumurtalık rezerv testleri, ultrason yapılarak herhangi bir anatomik bir problemin olup olmadığına bakmak, tüplerin açık olup olmadığını rahim filmiyle kontrol etmek ve de progesteron hormonuna bakarak yumurtlamanın olup olmadığı ve yeterli progesteron hormonunun gebeliği desteklemek için üretilip üretilmediğine bakmak.